Bilecik'te Şehit Vali Diyarı'ndan Ertuğrul Gazi Diyarı'na motosiklet konvoyu düzenlendi. Bilecik Valisi Şefik Aygöl, kaskını taktı, motosiklet başına geçerek Bilecik'ten Söğüt'e yol aldı.
Ben sol açıya, yani orta şerite yakın, siz de sağa ama sizlerle sürdük desek daha doğru olur yani.
Vali Şefik Aygöl, Bilecik Motosiklet Derneği üyeleriyle birlikte kentin tarihi ve manevi kıymetlerinden Ertuğrul Gazi'nin türbesini ziyaret etmek için oluşturulan motosiklet konvoyuna eşlik etti. Tarihi valilik binasından başlayan tur, Söğüt Ertuğrul Gazi Türbesi'ne kadar sürdü. Alplerin saygı nöbetini izleyen ve türbede dua eden topluluk ardından aynı güzergahı takip ederek valilik binasında etkinlik sona erdi. Vali Şefik Aygöl, etkinliğe destek veren başta Bilecik Motosiklet Derneği olmak üzere vatandaşlara teşekkür etti.
Ilgaz Türbesi saygı hürmetiyle vukuat olarak devralıyorum. İleri bak!
Bilecik Motosiklet Derneği olarak Sayın Valimiz Şefik Aygöl'ün katılımı ile şehrimizin manevi değerlerinden olan Ertuğrul Gazi Türbesi'ne bir sürüş düzenledik.